Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım? Bugün tam on kutu açacağım. Sizler için biriktirdim. Ee, şöyle hemen başlayalım kutuları açmaya. Bu arada şunu da belirteyim. Köy evinde olduğum için internetim gerçekten çok sıkıntılı. Yani çekmiyor. O yüzden istek oyunlarınız hepsi aklımda. Onları da eve dönünce tek tek hepsini çekmeye başlayacağım. Şöyle büyük kutudan başlayayım hemen. Umarım bir karakter alırız bu on kutudan. Şöyle elli altınımızı aldım. Bir büyük kutu daha. Colt güç puanı, Brock güç puanı ve evet, bir tane karakter geldi. Rico. Süper ender bir karakter geldi. Güzel oldu bu. Büyük kutudan bir karakter almak. Şöyle güç puanını kime vereyim? Hadi Rico'ya vereyim. Tamam, güzel. Ve Dynamike. Sanırım doğru okudum. Onu da alalım kupa yolundan. Şöyle yeni bir savaşçımız da. Güzel. Kupa yolunda daha e, üç bin kupaya gelirsem Bo karakteri gelecek. Onu da diğer videoda açarız umarım. Şöyle sezonun bitmesine de bugün yirmi saat kalmış. Şöyle şu büyük kutumuzu da açayım. Şöyle Brock güç puanı tam güzel. Şimdi mega kutumuzu açıyorum. Bakalım beşte pek karakter geleceğini zannetmiyorum ama aynen. beşte pek karakter gelmiyor. Oyun oynayanlarınız bilir, bilir yani altı yazdımı karakter geliyor zaten. Şöyle büyük kutuyu da açtım. Savaş kutusunu da açayım. Bundan da bir karakter gelmedi. Bunu da ıı, kime vereyim? Dynamike'a verelim. Tamam, güzel. Mega kutuyu açıyorum. Hadi bundan bir karakter. Bundan da gelmedi sanırım. Şöyle hızlı hızlı açtım. Evet, bundan da bir karakter gelmedi. beş yüz altınımızı aldık. Güzel oldu bu. Şöyle büyük kutumuzu da açayım. Güzel. Jeton katlayıcı geldi. Son kutumuz mega kutu. Bakalım bundan da karakter gelmedi sanırım. Rico ve Dynamike'ı açmış olduk. İyi oldu. Sondaki büyük kutuyu açabilir miyim bilmiyorum. Dediğim gibi internette çok sıkıntılı olduğu için. Şöyle iki tane savaşçımız geldi buraya.
Görüyorsunuz. Hmm. Şöyle El Primo'yla usta davet gönderdi. Kabul edeyim onu da. Videoda hazır denk geldi. Onu da şöyle belirteyim. Hmm. Videodayım diyeyim. Şöyle. Hemen şöyle hesaplaşmaya girelim. Giremiyorum. Çünkü takım lideri ben değilim sanırım. Bir dakika. El Primo'yu alalım. Onu bir güçlendireyim şöyle. Evet, yükseltelim. Güzel. Hadi bakalım, hazırım diyelim. Arda kardeşim de videoya denk gelmesi iyi oldu. Birlikte şimdi bir çift hesaplaşma oynarız. İnternetim biraz sıkıntılı. Umarım sağlıklı bir oyun olur. Şöyle. <clears throat> İkimiz öldük. Şöyle direkt hazır vereyim. Şöyle. Hadi yapma. Yapma be. Şöyle biraz hareket edeceğim. Yok, maalesef hesaplaşmada daha da çok internet sıkıntıya giriyor. Şu anda biraz düzeldi gibi. Aşağıdaki oyuncuları insek mi? Hadi inelim. Oy oy oy, iyi vuruyor.
Bunları ikisini birden de alacağım. Tamam, güzel, ikisini de aldık. Al onu, al onu. Tamam, şöyle aşağıya doğru inelim. Kutu almamız lazım. dört biraz az gibi. Direkt hesaplaşma dedi. Şuradan direkt buna dalacağım. Tamam, onu aldım, güzel. Canım az. O tarafa dağılsam mı bilemiyorum. Onu aldı beni. Hadi Arda, alırsın onu. Beklemeden dağılsan daha iyi olurdu sanki. Ultim de olmayacak büyük ihtimal şimdi doğunca. Dalalım direkt. Direkt olmadı maalesef. Tam onu aldı, çok iyi. Onu biraz zorlanacak almakta. Hadi, çok iyi. Onu da aldı. Tebrik ediyorum Arda'yı. Bir tane birinciliğimiz oldu. Güzel puan geldi buradan. Bakıyorum sohbete. Şöyle tekrar hazır vereyim. Oyuna gireceğimizi anlasın. Güzel bir oyuna da girelim şöyle birlikte. İlk oyunlar için özür diliyorum. Gerçekten dediğim gibi internet sıkıntılı olduğu için. Brock oradan bayağı zorladı bizi ama bayağı güç puanı kaptık. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel, onu, onu da aldı. Şöyle dokuz oldu. Geliyorlar bu tarafa doğru. Onları alırız kolaylıkla. Oy oy, bana bayağı vurdu. Şöyle hemen canı doldurmayı bekleyeceğim. Şuradan meyve suyu var. Onun da ardından almasına izin vereyim. Çok güzel. Hemen iniyoruz aşağıya doğru. Orada da biri vardı. Onu da aldı. Çok iyi gidiyor. Ben şu puanları alayım. Hesaplaşma oldu. on beş puanla. Aşağıdalar. Brock var sadece. Tamam, güzel. on oldu. Bir de Dynamike var. Onu da şöyle ben alayım. Evet. Güzel mücadele oldu.
Buradan da güzel bir puan aldık. Şöyle bakayım. Arda'yı görüyorsunuz. Videoya elli like istemiş. Umarım like'lar gelir. Arda'cığım şöyle bu son oyun olsun. Şöyle bir tane daha oyuna girelim Arda kardeşimle beraber. Şöyle direkt ortaya puan almaya ineceğim. İnternet gene sıkıntıya sokacak beni. on beş can, umarım ölmem. Şöyle aşağılara doğru ineyim. Tamam, güzel, şimdi biraz düzeldi gibi. Geriye kaçıyor. Tabii iki kişi görünce bizi. Şu anda hiç puanımız yok. Onda biraz problem var. Ben öldüm. Tabii güç puanı almadığım için canım da az oluyor. Arda biraz oyalandı. Güzel. Onu iki, ikisini birden almam mümkün değil zaten. üç kupa aldık. Sağlık olsun. Güzel video oldu bence. Arda'nın da denk gelmesi iyi oldu. Şöyle çıkıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlarım. Kanalıma bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza ve çevrenize de kanalımdan bahsederseniz çok mutlu olurum. Desteğine de bu anlamda ihtiyacım var. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.